Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel e, çanta sapı yapımını paylaşmak istiyorum. Sadece çanta sapı olarak değil arkadaşlarım, böyle e, çantalar yan yana şu şekilde eklediğiniz zaman battaniyeler, e, yani dilediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz saç bantları, kemerler yapabileceğiniz bir çalışma ve de üstelik çok kolay bir çalışma arkadaşlar. E, hemen e, onun yapımına geçelim. Şimdi bu e, bunda arkadaşlarım bu ipimle makromenin şöyle simli bir makrome ipiyle yaptım ben bu çalışmayı. Bunu ise şöyle şimdi birlikte yapacağız. Ee, şöyle bir ip kullandım arkadaşlar. İhraç fazlası simli bir ip. Ee, yani dilediğiniz her türlü ipi kullanabilirsiniz. Evet, gelin hep birlikte örelim. Örerken stres atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ipimiz ile dört zincir çekiyoruz. Şöyle iki, üç, dört ve bunu birbirine ekliyorum. Şöyle şu şekilde bir yuvarlak haline getiriyorum arkadaşlarım. Ve buradan yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve yapmış olduğum bu halkacığın içerisine giriş yapıyorum. Şu şekilde ve ilmekleri topluyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar alıyorum. iki, tekrar alıyorum. üç, tekrar alıyorum. dört, bir daha alıyorum. beş. beş defa üzerine alıp şu şekilde topladıktan sonra hepsini birlikte şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Ve bağlamamı yapıyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Geri çeviriyorum. Üzerine alıyorum. Ve çekmiş olduğum şuradaki zincirimin içerisine yine aynı şekilde beş tane, bu bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yine bu şekilde yapıyorum. Daha sonra hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü ve tekrar yine bunun içerisine beş tane olarak yapıyorum. üç, dört ve beş.
Yine birleştirdim. Önce orta kısmını yapıyoruz arkadaşlarım. Bakın şöyle fıstık fıstık orta kısmını. Daha sonra ise kenarını yapacağız. Şimdi hemen yine yapalım. Bir miktar yükselsek yeterli olacaktır. Ve içinden çıkarttım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle saç bandı yapacaksak biraz daha küçük, kemer yapacaksak biraz daha büyük. Öncelikle buraları tamamlamamız gerekiyor. Hangi uzunlukta istiyorsak o uzunlukta yapmamız gerekiyor bu şekilde. Şimdi hepsini yapıp bitirdikten sonra bu yeterli bizim için şu anda. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Farz edelim bitirdik. Hemen şuraya geli-, geliyorum. İkisinin bakın birleşim yerine geliyorum ve buraya sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aşağıya iniyorum ve oraya sık iğne ile bağlıyorum. Çekmiş olduğum zincirleri. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine aşağıya geliyorum ve oraya bağlıyorum. Böyle yaparak bütün etrafını çeviriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın ilk başladığımız yer, oraya bir halka yapmıştık zaten. Onu da hemen şöyle içerisinden bağlıyorum. üç zincir ve geliyorum yine bağlıyorum. Ve şimdi evet arkadaşlar, bakın geldim, en son bitirdim ve hemen şu yapmış olduğum zincirlerin içerisine giriş yapıyorum. İlkini tek sık iğne, normal sık iğne yapıyorum. İkinciyi üzerine alıyorum. Üçünü birlikte çakma sık iğne yapıyorum. Dördü, üçüncüyü üzerine aldım.
Şöyle ördüm. İkili trabzan yaptım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum ve bunu tekrar bu şekilde çakma sık iğne yapıyorum. Bir de normal sık iğne yapıyorum ve diğerine geçiyorum. Şimdi ilk bir normal sık iğne, ikincisi çakma sık iğne, üçüncüsü ikili trabzan, dördüncüsü ikili trabzan, beşincisi çakma sık iğne, altıncısı normal sık iğne arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi yine aynı şekilde yaparak etrafını çeviriyoruz arkadaşlar. Bütün yapmış olduğumuz zincirle çevirmiş olduğumuz yerlerin hepsini bu şekilde yapıyoruz. Bunları buralardan yaparak şuralardan birbirine ekleyerek farklı farklı yapıp bakın şöyle birbirine ekleyerek battaniye yapımında ya da çantanın genel yapımında hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer tarafa çevirip gelelim. Evet arkadaşlarım, bakın şu şekilde hepsinin içerisinden aynı şekilde dolgu yaparak e, tamamlamış olduk. E, evet, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.